Evet değerli arkadaşlar, priz bağlantısı nasıl yapılır? Burası bir e, tezgah üstü bir priz. E, sol tarafta da yine ocak için kullanılan bir priz var. Oradan buraya gördüğünüz gibi boruyla atlama almışlar. Yani boru yukarıdan gelse bu hattan gelecekti ama soldan geldiği için boru, kablolar soldan geldiği için bir başka bir prizden buraya atlama almışlar. Ee, eğer ki e, bu iki tane kablodan hangisinin faz hangisinin nötr olduğunu ölçmek istiyorsak böyle bir temas yaptırıyoruz. Ee, gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. Şu an kontrol kalemi gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Işık yanan yer faz demek. Ee, ışık yanmayan yer nötr demek. Hani kural olarak arkadaşlar e, mavi her zaman nötr kablosudur. Ama ustamız artık e, neye binaen kullandıysa burada mavi faz kullanmış, siyah nötr kullanmış. Kural dışına çıkmış. Hani e, normalde çok da uygun bir şey değil. E, karamürsel yapıyorlar. Ondan sonra herhangi bir arızaya müdahale edeceğiniz vakit işin içinden çıkamıyorsunuz. E, her zaman mavi kablo nötr olmalı. Ama burada gördüğünüz gibi enerjimiz yanıyor ve e, maviyi faz yapmışlar arkadaşlar. Prizinizde enerji olmazsa e, yani ya bu kopmuştur ya da nötr kopmuştur arkadaşlar. İkisinden birisi kopmuştur. E, içini açarak müdahale edebilirsiniz. Toprak kablomuz nerede ona bakalım bir de. Evet, burada da yine altta da toprak hattı var. Gördüğünüz gibi bu da bizim toprak hattımız. E, prizimize iki buçuk milimlik kablolarla faz nötr girebiliriz. Toprak hattı bir buçuk olabilir. Yani çok da problem değil. E, bir buçuk kabloyla da toprağımızı bağlayabiliriz. Şimdi bu prizimizin montajını yapalım. Gördüğünüz gibi burada iki tane kanca var. Bu iki kancayı biz buradan e, sıkıştırarak duvarda e, işte gergiye almaya çalışacağız. Gergiye aldığımızda e, bu kasaya oturmuş olacak. Aynı zamanda bu şeyle, vidayla da ortadan buradaki priz kasasına oturtacağız. Ama dikkat edin, hani kontrol kalemi kullanın çünkü enerji var prizde. Enerji altında çalışmamanız zaten önemli olan bir şey ama şu an e, sembolik olarak enerji altında gösteriyorum. Bu vidayı gönderiyoruz. Yani az bir şey tutsun yeter. Bundan sonra, çünkü epey eski bir e, anahtar, şu priz. Eski bir priz e, kasası. E, vidalar deforme olmuş. Yani zor güç dönüyor. Her an yiyip kapmaya hazır. Şimdi bunu orta göbeğe oturttuktan sonra e, alttaki, içerideki faz nötre temas etmeden böylece sabitliyoruz. Sabitledikten sonra sağ solu sıkıyoruz. Yani burayı sıktığımızda kasa gergiye alınmış oluyor.
Evet. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Sonra bu gördüğünüz gibi çerçeveyi böyle görüntüyü kapatmak için, vidaların görüntüsünü kapatmak için bu şekilde oturtuyoruz. Ve gördüğünüz gibi sol taraf faz, sağ taraf nötr. Bu da toprak hattı demek arkadaşlar. Şu toprak hattı. Priz bağlantımız bu şekilde oluyor.